Arkadaşlar merhaba. Bugün size otomatik vites araba nasıl kullanılır? Çalıştırırken hangi viteste çalıştırmamız lazım? Ve kapatırken de istop ederken de hangi viteste vitesi alıp kapatmamız lazım? Onu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç denediğim araç şu anda Megane 4 otomatik vites. Arabayı ilk başta çalıştırırken arkadaşlar şurada kimi arabalarda anahtarlı giriş vardır. Kimisinde de mesela bunda da start stop var. Ben start stop'la çalıştırıyorum. İlk önce bir kere basıyoruz arkadaşlar. Arabanın komple ekranının kendisine gelmesini bekliyoruz. Araba kendine geldikten sonra, ışıkları söndükten sonra arkadaşlar arabayı çalıştıracağız. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız arkadaşlar araç kendini toplayamıyor. Yani kendi kendini deşarj etmesi lazım. Bütün sistem olarak kendini güncelliyor. Ondan sonra çalıştırmanızı tavsiye ederim ben size. Ondan sonra arkadaşlar frene basıyoruz. Aracı çalıştırıyoruz.
Gül biraz çocuk, kısa hayat, zaman, gül biraz.
Gördüğünüz gibi aracı çalıştırdım. Aracı çalıştırdıktan sonra arkadaşlar aracı devam ettirmek için ilk başta yapmamız gereken, araç şu anda P konumunda gördüğünüz gibi. Aracı şu anda N konumuna alıyorum. Şöyle göstereyim size. N konumunu aldıktan sonra el frenini indiriyorum aşağı. Ve ondan sonra aracı tekrardan D konumuna alıyorum. Ve araç şu anda gitmeye hazır. Gördüğünüz gibi araçla gidebiliyorum. Bir sıkıntı yok. İstop ederken de arkadaşlar mesela D konumunda araç. İlk başta yaptığım gibi tekrar aracı N konumuna alıyorum. El freni çekiyorum. Bunu yapmamın sebebi bütün aracın direkt arabayı P konumuna alırsam, otomatik vites arabalarda direkt P konumuna alırsam bütün yükü şanzımana indirmiş oluyorum. Bu da şanzımanı daha çabuk yorulmasını ve şanzımanın daha az gitmesini, kilometre olarak da araba olarak da yorgun olmasını sebep oluyor. O yüzden böyle bir şey yapıyoruz. Aldıktan sonra tekrar arkadaşlar gördüğünüz gibi N konumuna tekrardan P'yi alıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Ve bu şekilde istop ediyorum arkadaşlar. Yani arabayı çalıştırırken arkadaşlar dediğim gibi Çalıştırıyorsunuz. İlk başta bütün ışıkların sönmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra da tekrardan aracı N konumunu alıp ondan sonra aracı el freni indiriyorsunuz. El freni indirdikten sonra D konumunu alıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. İstop ederken de arkadaşlar dediğim gibi tekrardan N konumunu alıp el freni çekiyoruz. Bütün yükü şanzımana değil frene veriyoruz. Frene verdikten sonra arkadaşlar tekrar P konumuna, park konumuna alıyoruz ve istop ediyoruz. Bu şekilde hem aracınızı güvenlik konusunda da daha iyi, hem de şanzıman konusunda da aracınızı yormazsınız. Daha iyi bir verim alacaksınız motordan. Bu yüzden sizlere tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenir ve yorum yaparsanız teşekkürler. İyi günler.